Hısn-ı Mansur'du adı ki Adıyaman oldu. Vurdu felek depremde en acı yaman oldu. Kubbeler, minareler, ulu mabetler çöktü. Secdeye gitti birden, yıkıldı, viran oldu. Alt üst etti her şeyi. Evler, ocaklar söndü. Hatıralar kayboldu, hep darma duman oldu. Sayısız çoluk çocuk şimdi yetim ve öksüz. Hayatta kalanlara yaşamak zindan oldu. Suyu Kevser gibiydi, toprağı bereketli. Bundan geri seraptır, harabe mekan oldu. Yıllarca emek verip diş tırnakla kazınan evler, barklar, malu mülk enkazda ziyan oldu. Nice yitik dünyalar, yıkık hayaller kaldı. Cennet misal şehirken koca kabristan oldu. Ağlamaktan kuruyan gözlerde derin sukut, sinelerden yükselen feryadu figan oldu. Ey toprak, incitme sen bağrına girenleri. Kefensiz yatıyorlar, can vermek yaman oldu. Dördü on yedi geçe durdu saat kulesi. Bir şehrin ölümünü gösteren zaman oldu. Her nereye bakılsa acılar kanatıyor. Yürekler dayanmadı, yollara revan oldu. Elveda ey doğduğum memleketim, elveda. Kader hüküm indirdi, ayrılık.